Turist vizesiyle gelip iş bulunca kalabilir miyiz Almanya'da?
Teoride doğru, evet. Almanya neden şans kartını o zaman çıkardı ki insanlar zaten turist vizesine gelip burada kalabiliyorsa hani şey gibi oluyor sanki, yani şans kartı aslında gereksiz, zaten gelinebiliyor. Normal şartlarda turistik vizeyle geliyorsanız amaç turistik olması lazım. Yani burada gezeceksiniz, tozacaksınız, yiyeceksiniz, içeceksiniz, geri döneceksiniz. İş bulma kısmına girerseniz aktif olarak o zaman aslında vize şekline aykırı davranmış oluyorsunuz. Eskiden de bu vardı. Yeni çıkan bir şey değil. Diyelim çok tesadüf gerçekten yemek yesiniz, yan masadakilerle tanışıyorsunuz. O adam uzun süredir birisini arıyor. Tesadüfen bir şey oluştu. O zaman zaten mümkündü istisnai durumlarda. Ama şimdi bunu böyle reklamını yapıp işte turist vizesine gelin, oturum alın, iş bulun kısmına girersek sonunda şöyle bir şey olacak. Ya konsolosluk vize konusunda daha da zorluklar çıkaracak ya da buradaki Yabancılar Dairesi istisnai bir durum var mı yok mu konusunda çok daha fazla sorgulayacak.